Sanırım haritayı yanlış okudum ya, böyle bir yer olamaz yani. Ben haritaya baktığımda daha ilerisini gördüm sanırım da yanlış yere indim. Neyse şu kulübenin içine küfür edemediğim için yazıyorum yukarıya. İnşallah silah filan vardır. Kulübenin içinde bir kontrol edelim bakalım ne var ne yok. Tüfek varmış. İyi, en azından bir şeydir bu da. Devam. Şimdi arkamı kontrol etmek zorundayım. Sebebi de vurulmamak için. Her zamanki aynı teyyareler yani. İlerideki binalara koşacağım. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Daha kill bile almadım. Oyunun başında ölmek istemiyorum. Koş Mülayim koş. Koş. Geliyorlar koş. Tıp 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 tıp. Şu ilerideki tuğla benzeri şeylere doğru gideceğim. İnşallah silah vardır üstlerinde. Sanırım bir şeyler var. Bakalım bakalım. Bomba, el bombası geç. Aha bir tüfek daha buldum. Neyse bu da bir şeydir. Şimdilik elimizde silahımız var. Binanın içine girmem, girsem mi? Gireyim ya, ne olacak. Girelim bakalım. Güzel güzel sargı bezleri. Otomatik toplamayı bazen açıyorum, bazen kapatıyorum. Saçma salak. Aha zaten kurşun geçirmez yelek de buldum. Sağlık çantası. Silah değiştireceğim ya. Neyle acaba? Değiştirirsek değiştirelim. Değiştirdik. Çünkü niye? Tek atmak var. Tıkır tıkır döşemek var. Ben tıkır tıkır döşemenin yanındayım. İleride bakalım bakalım. Dönelim dolaşalım. El bombasıysa geç. Kullanamıyorum. Beni izleyen arkadaşlar da iyi bilir zaten. El bombası hayatta kullanamadım. Bakalım bakalım. Nerelere gidelim? Ah biz gidelim. İlerideki güvenli bölgeye yakınmışım yalnız. İyi. Biraz daha şurada bir slot daha yapalım. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Sargı bezini alıyorum. Ya ben genellikle her şeye sonradan karar veriyorum. Bak gezelim dolaşalım. Silah. Silahımız var. Ama bizim kaska ve tencereye de ihtiyacı, tavaya da ihtiyacım var. Güzel şeyler bulmaya devam ediyorum. Zaten siz ekrandan görüyorsunuz. Benim bunları söylememe gerek yok. Ay ay. Ben sadece toplarken konuşamıyorum. Sıkıntı o. Hani mobilin üstünden direkt oynadığım için bir yandan yürümek, bir yandan ekranda bir yerlere tıklamak biraz zorluyor. Bir de telefon biraz kasmaya başladı ama o daha da beter sinir ediyor beni. Şöyle bir ses duydum sanırım ya da içeriden geldi bilmiyorum ama çalılar içine saklandım. Çok mutsuzca bir vaka olarak. Saklandım böyle. Şimdi koşturmaya devam. Biraz bakalım, dolaşalım. Şimdi şurada bir sıçrama yapalım. Böyle haritada bir yerden bir yerlere bir sıçradık. Ben sıçrama diyorum da siz ne daha kestiğimi anlıyorsunuz zaten. Kask lütfen kask çıksın. Aha buldum. Ay sonunda kafamı da koruma altına aldığıma göre sargı bezini unutmamak lazım. Onu da alıyorum. Şimdi burada biraz bekleyeceğim. Sağa sola bakmak istiyorum. Özellikle arka tarafa, çünkü aşağıdan gelme ihtimalleri çok yüksek. Güvenli alanın içinde olsam bile.
Ben olsam aşağıdan yukarı gelirdim. Ama yukarıdaki kayalıklar da dikkatli vaziyette bakınca güzel bir korunaklı yer gibi geliyor. Umarım düşmeden ya da ölmeden çıkabilirim yukarıya. Şimdi gidiyorum. Tıpı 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 tıpı. Ay biraz hastayım. Daha doğrusu hasta değilim, biraz üşüttüm. Arkadaş milletin sıkışmayacağı yerlere ben sıkışıyorum ya. Kendime çok sinir oluyorum ya. Şuraya nasıl girdim? Hiçbir fikrim yok. Böyle zıpladım ve tık diye içeri girdim. Neyse bir üstüne çıkalım. Bakalım ne var ne yok. Diğer oyunlardan alışkanlığım, şu köşeye çökeceğim büyük ihtimalle. Şurada bir köşe gibi bir yer bulursam buraya böyle bir kurulup iç aşağıyı izlerim. Ondan sonra bakalım aşağıda hareketlilik görürsek sıkarız. Görmezsek ineriz. Pek bir hareketlilik de yok gibi. İnerim herhalde ya ben. Atlarım herhalde büyük ihtimal. İneceğim ya, kafa inerim. Hop şöyle Süpermen inişlerini de yapalım. Canımı götürmeden tabii. Hoppa. Şimdi şu kilisenin içine bir bakmak istiyorum. Ne var ne yok. Dalalım, belki birileri vardır. Olmadı. Şimdi kutsal mekan diyeceğim değil. Ne varmış? Kurşun geçirmez zırh. Lazer nişangah. Bir bakalım edelim ve eleyelim. Orada, burada, şuradadır. Şunda, bunda, dadır. Tüfeği değiştireceğim sanırım ya. Aynen, tüfeği değiştirelim. Tüfek değişsin. Hoppa. Hop, tutamaç da geldi. O halo nişangah. Al gitsin abi ya. Böyle toplaya toplaya gezmeye devam ya. Acaba buraları hızlandırsam mı? Çok böyle videoda büyük ihtimalle montajlarken hızlandırırım. Ya da hızlandırmam, bana belli olmaz. Canlı canlı oyuna haydi bakalım. Gidiyoruz. Gidiyorum da ya bir yerlerden böyle bir ses duyuyorum ya da benim kulaklıkta var bir sıkıntı. Ama arka taraftan çıkacağım büyük ihtimal. Çıkmam lazım. Öyle düşünüyorum. Bir yerlerden kaçarım. Yani aha. Otomobil. Otomobiller var burada. Otomobiller. Haritada gözüm. Ayak sesi duyarsam çökerim olduğum yere. De böyle gizlene gizlene oynamak hoşuma gidiyor böyle milletten böyle kaça kaça. Daha kill alamadık ya. Canımı sıktı. İşe yarar bir şey yok. Uziler muziler. Bizi tutsuz uziler. Devam. Ay. Şimdi kask sargı bezi. Devam abi. Şöyle.
Bir de şöyle geçişler yapabilsem var. O konuda kendime şöyle bir kontrol yapalım. O konuda kendime çok kızgınım. At gitsin. Arkada bir şey yok zaten. Onu da at gitsin. Tamam. Şimdi devam diyoruz. Daha ses de duymuyorum arkadaş. Şuradan şöyle gitsem. Hayır yani 45 oyuncu var ve ben bir tanesi hala hazır denk gelmedim. Ne yani? Hiç buralarda kalmadı. Yüksek bir yerden bakmak lazım. Tava. Tavayı buldum sonunda. Tamam, artık kıçımız güvende. Çantayı da alalım, değişelim. Artık kıçımız güvende. Daha şuralarda bir yerlerde bir şey var ya. Bir hareket duyup duyup duruyorum çünkü. Neredesin? Şöyle karşı binaları da bir kontrol edelim bakalım. Ya da kalk gidelim ya haydi. Aşağıyı binayı da bir kontrol edeyim de. Ne olur ne olmaz. Ne çıkar ne çıkmaz. Dıdıdın dıdıdın. Bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Tabii ben yere bakmak yerine olduğu bir yerde döndüğüm için. Bir de şöyle oturma odasına benzin bidonu, enerji şeyini alacağım. Arabayı kullanmıyorum nasıl olsa. Ben tavam ve devam. Karşıdaki ev hoşuma gitti. Kapısını açık bırakmışlar. Büyük ihtimal içinde ne var ne yok talaf ettiler ama ben yine de bakacağım. Birinin çöpü diğerinin hazinesidir. Nişangahı aldık. Tamam, üst kata, üst kat, üst kat, üst katlar önemli. Bir ayak sesi duyuyorum ama nereden geldiğini bilmiyorum. Böyle bir çıt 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 ayak sesleri geliyor. Devam. Bir şey yokmuş burada da. Burada zaten çıkış yok. Camdan gidelim ya. Camdan gidelim. Camı tutturabilsem gideceğim. Gayret başardım. Karşıdaki hangara bir dalalım şöyle. Pansiyon gibiymiş lan. Bakalım. Şansıma hiçbir şey mi çıkmaz ya? Hep aynı silahlar. Kullanamıyorum ki hani. Kullanabilsem üst kata da bir göz atayım. Tabii camlar da bayağı büyükmüş ha. Tam hedef olma yeri. Bir üst kat var mı? Çıksam mı? Çıksam mı? Bakıyorum, çıkalım ya. Bakalım burada neler varmış. Buradan bir üst kat daha yok. Bir ayak sesi duyuyorum. Bak hala çıt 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 geliyor. Bu da benim kulaklık bozuk. Camlar, camlar.
Tek gelmişim şuradan. Uzaktan biri beni fark etmiş. Yarım saatten beri izlemiş. Tek atarmış bana. Ulan ne küfrederim var ya. Ben bu kadar ölmedim, oyuna geleyim geleyim, sen beni öteden vur. Devam. Şimdi burada da daha bir şey yok. O yüzden merdivenler mi, cam mı? Cam. Yüksek mi? Yüksek. Aşağı atlasak ölür müyüz? Ölmeyiz ki, arkamda bak ben diyorum bir ayak sesi geliyor. Şöyle ben de sıkacağım sana. Eğil, sık bacaklarına. Kafayı ne gövde alacağım ya. Sık gitsin. Boşalt envantere. Ulan adamı vurdum, beni bir göt korkusu aldı. Şimdi var ya, bir de güvenli alan da çok uzakta. Sıçtık ya. Vallahi sıçtık. Bakayım biri daha var mı? Aha da var. Koş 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 koş, düş peşine, düş peşine. Gaza geldim. Onu da vuracağım. Onu da vuracağım. Ya da o beni vuracak, o beni vuracak.